Selam dostlarım, selam arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Denizli Otogarı'ndayız. Denizli Otogarı'na baktığımızda Denizli Otogarı üst tarafı güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Denizli Otogarı'na baktığımızda Metro Turizm'e ait aracı görüyoruz. Prime Kale firması, Pamukkale. Şu karşıda gördüğünüz Uludağ firmasıyla seyahat halindeyim. Güney Akdeniz firmasını görmekteyiz. Kamil Koç firması perona girmiş bulunmakta. Karşıya baktığımızda Nilüfer Turizm, onun yanında Karadeniz firması, Lüks Karadeniz firmasını görmekteyiz. Şimdi içeriye doğru geçelim. Arkadaşlar bayram arifesinden dolayı bütün otogarlar tıklım tıklım. İnsanlar bilet bulmakta zorlanıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz karşı tarafta simit dükkan fırın. Buraya baktığımızda şölen büfe var. İnsanlar otobüs saatini bekliyor şu an. Şu an gördüğünüz gibi otogar temiz bir şekilde dizayn edilmiş. Karşıya baktığımızda yürüyen merdivenleri görmektesiniz. Dostlarım, karşıya baktığımızda Kamil Koç, Malatya Zafer Turizm, Çanakkale Truva Turizm, Buzlu Seyahat, Efe Tur, Pamukkale ve farklı firmaların yazıhanelerini görmektesiniz. Şimdi dış tarafa bakalım. Neyse dış tarafı bırakalım. Dış taraf zaten otogarın çıkışı. Arkadaşlar Denizli gibi güzel bir ilimize ait olan otogar mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bura otogar çıkışı. Bu karşı tarafta Emniyet Müdürlüğü var. Yani gördüğünüz gibi otogarın mükemmelliğini, otogar temiz bir şekilde lüks, özür dilerim, söyleyemedim. Denizli Belediyesi tarafından yapılmış olan otogar şahane olmuş. Arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.